Merhabalar, ben Volkan Kuğucuk. sekiz Ekim iki bin on üç tarihindeyiz. Saatlerimiz on bir on sekizi gösteriyor. Altınla ilgili son gelişmeleri ve mevcut stratejileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Altın özellikle son günlerde yirmi sekiz Ekim tarihinden başlayan düzeltme kanalı içerisinde kanalın son noktasında bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz direnciyle flört halinde diyebiliriz ki bu direncin kırılması halinde ilk etapta beklentimiz bin üç yüz kırk beş seviyelerine kadar bir hareket ihtimalinin olması ki bin üç yüz kırk beş bandı üzerinde olgunlaşan bir, e, yükseliş fiyatları bin üç yüz yetmiş beş bin üç yüz seksen bandına kadar taşıyabilir. Son, e, saatlerde özellikle altının yirmi yedi direncinde, e, takıldığını görmekteyiz ve bu direnç seviyelerinden bir miktar satış baskıları geliyor. Ve özellikle önümüzdeki saatlerde bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz bandı üzerinde bir hareket imkanı sağlanamazsa fiyatlar bin üç yüz on beş seviyelerine kadar kısmi de olsa geri çekilme yaşayabilir. Ancak burada tekrar belirtmek gerekirse şu mavi çizgiyle çizdiğim hemen daha belirgin olsun. Mavi çizgiyle belirtilen bölgenin üzerinde hareket edilmesi halinde ise mevcut görüntüdeki şu elips içindeki daire burada ki sıkışma yeni bir trendde yeni bir yön arayışıyla sonlandırabilir ki, e, özellikle önümüzdeki saatler içinde kısmi de olsa, e, on on beş dolarlık, e, bir fiyat hareketine tanık olabiliriz ki bin üç yüz yirmi yedi üzerinde benim görüşüm bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz bölgesi üzerinde bir hareket oluşmadıkça alım yönlü hareketten, e, bir miktar kaçınmalı. Ne zaman ki bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz seviyesi üzerinde bir hareketi gördük, fiyatların önümüzdeki günlerde yükseliş ihtimali gündeme gelebileceğinden, e, bu noktada alıma dönülebilir. Ancak, e, bu seviye aşılmadığı müddetçe alım yönünde hareket etmek bir miktar sakınca doğurabilir. Geldiğimiz noktada direnç bölgesinin iki sefer denendiğini fakat kırılamadığını görüyoruz ki bu hareket kısmi de olsa bizleri bin üç yüz yirmi bin üç yüz on beş seviyesine kadar yaklaştırabilir. Ne zaman ki bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz bandı üzerinde hareketi gördük, bu noktada yükseliş beklentimiz kuvvetlenecektir. Şayet bin üç yüz on seviyesi altında bir hareket olması durumunda ise fiyatların on dolar daha geri çekilme ihtimalini buradan sizlerle paylaşmak isterim.
Tekrar toparlayacak olursak değerli yatırımcılar, alım yönünde hareket edebilmek için mutlaka mutlaka bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz bandı üzerindeki hareketi görmemiz gerekiyor. Bu noktada alış pozisyonlarını açmak, e, en azından trendi görerek hareket etme anlamını taşır. Bu bölge aşılmadığı sürece mevcut noktada alım denemek şu anda riskli duruyor. Özellikle, e, geri çekilmelere önümüzdeki saatlerde bir kısım dikkat edilebilir ihtimal var. bin üç yüz on beş seviyesine dönük bir, e, düşüş hareketi görebiliriz ki yaklaşık şu anki, e, fiyatlarla bir on dolarlık, e, geri çekilmeyi, e, ifade ediyor. Gün içi düşünen yatırımcılarımızın ise bu noktada temkinli hareket etmesi yerinde olacaktır. Tekrar görüşmek ümidiyle bol kazançlı günler dilerim.